Peki
Çok zor.
Evet.
şimdi e, bir sahne sanatçısı olarak sana soralım. Yılbaşında bir yerde çıkacak mısın ve çıkacaksan da bunun pazarlığı nasıl oldu?
Hı hı.
Bak şimdi öyle bir haber var. Fiyatlar uçuyor da o yüzden.
Allah Allah. Pazarlığı ben yapmadım.
Hı.
Ee, organizatör arkadaşım yaptı. Ben pazarlık aşamalarına girmiyorum zaten.
Evet.
Hani,
Uçuk kaçık fiyatlar dönüyor mu Esra?
oo, oo.
Ha, işte O'ya gelelim.
Çok büyük rakamlar var.
Hı.
Ee, hani hak eden demek istemiyorum. O büyük rakamları bu ekonomide kimse hak etmiyor bana göre.
Hı.
Yani kim olursa olsun çok büyük fiyatları hak etmiyor herkesin. Çünkü bir de şöyle bir şey var.
Evet canım.
Ee, parayı kendine alıyor ama mesela yanında çalışanlara o kadar büyük bir para dağıtmıyor.
Hah.
Oysa ki tam tersi söyleniyor.
E hani hakkaniyet, hani hak...
Evet.
Ay yok öyle bir şey ya. Kim söylüyor onu?
Yani
Asla, asla.
e, paranın büyük bir kısmı orkestra, işte teknik, ışık, o bu falan, büyük bir kısmı pastanın oraya gittiği söyleniyor hep.
Onu ayrı alıyorlar hayatım ya.
Ha, bu rakamların dışında bir de onu ayrı mı alıyorlar?
Hayır yani şöyle, o verilen rakamın içerisinde kocaman bir meblağ
Evet.
Kendine.
sanatçıya evet gidiyor. Geri kalanı da bölüşülüyor. Onun içerisinde hani o ses, ışık, orkestra falan e, onları bile ayrı ayrı alıyorlar. Yani hepsini. Yok öyle bir şey yok. Büyük paralar bunlar.
Peki şimdi yılbaşında bir gelişme olmuş sevgili izleyiciler. Günlerden bu yana zaten ünlülerin yılbaşında alacakları fiyatları konuşuyoruz ya.
Önemli de bir gelişme.
Önce evet önce şeyi söyleyelim. Kim ne kadar alıyordu? Kenan Doğulu on milyon, Ajda Pekkan altı milyon, Sıla dört milyon, Özcan Deniz dört milyon, Sibel Can üç buçuk milyon, Zeynep Bastık iki buçuk. Ee, bazı yani iki buçuk da
Şurada benim ekibim duruyor. Bunlar siz arkadaş ne yapıyorsunuz siz? Bu paralar ne? Sizin verdiğiniz paralar ne? Nedir bu ya?
patlattık mı sizi?
Bu ne
Eyvah.
İyi mi?
ya?
<laughs> Esra sabah sabah moralini bozdum sanki.
Ya Müge ya.
Evet ama bak dur dinle.
Bırakıyorum bu işi. <laughs> Bırakıyorum.
Ama alınan karar güzel. Otellerin aldığı karar çok güzel.
Bazı işte diğer yani aslında doğru rakamlar bunlar. Hadise iki yerde sahneye çıkacak.
Hı hı.
yirmi milyon, Ebru Gündeş on milyon, Sibel Can sekiz, Ajda yedi, e, Kenan Doğulu yedi, Yıldız Tilbe yedi milyonu cebe şimdiden koydular.
Yedi.
Fakat oteller isyan bayrağını çekmiş. Neden? Çünkü sanatçılar bu kadar para alırken sen bileti seyirciye ne kadara satacaksın? Konaklamayla...
Gidecek olan belli yani.
İşte konaklamayı koyuyor otel e, o parayı çıkarabilmek için.
Evet.
Orada e, yemek adı altında, yani yılbaşı yemeği adı altında balonundan ışığına, yemeğinden odasına ister istemez sanatçının parasını oraya gelen müşteriden çıkarıyor.
Şişiyor. Tabii.
Ama artık bunu çıkaram- çıkarmayacaklar.
Bir de mesela
E, aslında müthiş bir şey oluyor. Yani bu sahne fiyatlarının ortaya çıkmasıyla, konuşulmasıyla, gündeme gelmesiyle bakın aşama aşama bir şeylerde değişiklik olmaya başladı. Şimdi buraya dikkat edelim.
Ufuk yazmış e, takvimden. Başta Kıbrıs olmak üzere.
E, otel sahipleri e, ve Antalya'da işin içinde ve bir sürü bir yer. E, ortak bir karara vardılar. Artık sanatçıların istediklerine göre fiyatlar belirlenmeyecek. Fiyatları artık kendileri belirleme kararı aldılar otel yöneticileri.
Hiç inanmam.
Aa,
Yani artık sanatçı ne kadar isterse istesin otelin vereceği fiyatla anlaşma çalışacak ya da çalışmayacak. Kabul etmeyen sanatçılar ile kesinlikle çalışmama kararı alındı. Bu durumda kimsenin kimseyi suçlamaya da hakkı kalmadı.
müthiş bir karar.
Çünkü otel sahipleri onların aldıkları bu paralara karşı e, onları izleyecek seyirciye şey satamıyorlar.
E bilet, masa, bilet, oda satamıyorlar.
Masa, bilet falan satamıyor.
Hatta artık bilet satmak da değil biliyor musun Müge?
Hı.
Yani otelciler oda satma derdine düşüyorlar.
Tabii.
Ya normalde yılbaşında sahneye çıkan şarkıcı sahneye o gün çıkıyor. üç saat sahnede kalıyor. Normalde sadece o üç saatlik sahnenin biletini e, müşteriye satması gerekirken oda, hatta odayı üç gün satmak istiyor. beş günlüğüne, bir haftalığına ki çünkü o sanatçıya parayı nasıl verecek?
Yalnız Yalnız bunu Kıbrıs otellerinin bu kararı alması enteresan.
Tabii Kıbrıs'ta bir de ekstra.
Yani Kıbrıs'ta başka bir para dönüyor zaten. Onlar verecek bunu, verebilirler.
Başka para dönüyor. Evet.
Asıl Türkiye'de olması lazım
Onlar bile
Ama
bunun.
onlar bile veremez noktaya mı gelmişler?
zorlanmışlar.
Gelmişler herhalde, baksana, inanılır gibi değil.
Çünkü neden? Kişi başına eğer işte atıyorum Ajda'ya, Sibel Can'a, Ebru Gündeş'e bu rakamlar verildiğinde kişi başına sana satacağı üç gün oda e, fiyatlar yetmiş yedi binle, pardon iki kişi yetmiş yedi binden başlıyor, iki yüz altmış dokuz bin T L'ye kadar yükseliyor. Bu zamanda tabii çok yüksek paralar.
Ben ama o dedikleri şeyi yapabileceklerine asla
Çok.
Öyle mi diyorsun?
inanmıyorum.
Uygulamazlar mı?
Sanatçılar uygulamaz, kabul etmeyeceklerdir bunu.
Ya şöyle olmaz mı peki bak Esra? Sanatçıya söyledi, benim rakamım bu. Sanatçı kabul etmedi.
İstiyorsan gel, istemiyorsan gel.
Gelme. E, diretecek, çıkmayacak belki, rest çekecek, tavrını koyacak.
Hmm.
Bir çıkmayacak, iki, üçten sonra ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
Orada çıkmak için rakamını düşürecek.
Aşkım şimdi burada biraz önce duran isimlerin zaten o paraya ihtiyacı yok yani. Onlar e, zaten yapıp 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 çoğu bıkmış insanlar.
Ama bıkmış hallerimi maşallah.
Çalışsam ne olur, çalışmasam ne olur? Ya şimdi Sibel Can'ın o paraya ihtiyacı yok, Ebru Gündeş'in de yok yani, Ajda'nın da yok.
Tabii onların yok ama gene de kaşeleri.
Veriyorsan çıkacak, vermiyorsan çıkmayacak. Ben değişeceğini düşünmüyorum.
Ben değişeceğini düşünüyorum biliyor musun Esra?
Ben de bazı isimler için ben de değişeceğini düşünüyorum.
İnşallah değişsin, İnşallah sizin dediğiniz gibi olsun.
Evet.
Çünkü sahneye çıkmak sadece para değil, o şeyini korumak.
Evet, evet.
E, tercih edilen sanatçı ve yıldız e, tanımını korumak durumundasın.
Tamam, buna katılıyorum ama
Evet, orada
Ve ah
Türkiye'de de olsaydı buna katılırdım. Bir tek Kıbrıs olunca
e, şey de buna dahil.
belki Türkiye Türkiye'de de olacak bence, var.
Var var Türkiye'de, Antalya'da. Çünkü evet,
Sanki bir Antalya e,
hani burası da o
aynen.
lokasyonu da verilmiş.
sistemin içine girerse,
Antalya'da.
Değil mi Antalya?
bak burası da o sisteme girerse dediğiniz şey olabilir.
Antalya'da girmiş.
Ama bir tek Kıbrıs biraz enteresan olur.
Hayatım, Esra, canım, o sisteme zaten Türkiye girdi.
Bakma sen bazı isimler dört alıyorum, beş alıyorum diyor ama duyuyoruz ki bir milyona çıkıyorlar.
Kesinlikle. Yazın neler oldu Müge? Hatırla.
Ama sorsam beş, sonra e, vergi memurları gidiyor.
Evet.
Ben basına öyle söyledim diyor.
Ben şimdi birkaç
Ah, bu
Evet, evet, evet.
kişiden Evet.
konuşmalar geliyor buraya.
Evet.
birkaç kişiden fiyat duydum mesela. Ee, şöyle söylüyorlar bana. Hani adını sanını bilmediklerimiz bile işte şu fiyatları veriyor.
Nasıl? Hı.
E ben bunu verebilirim.
Hı.
Bir de böyle fiyat belirlenmeye başladı artık.
Çok yanlış.
Bir de böyle bir sistem var.
Çünkü öyle karşılaştırma yapılıyor. Yani onların
Ama
E tabii
baz aldıkları o
şimdi
ben de aynı işi
oluyor.
bazen, evet ama bazen adını sanını duymadığın insanlar kitleleri sürüklüyorlar.
yapıyorum diyor.
Evet, haberleri bu kadar çok çıkmıyor olabilir.
Popüler değiller ama deli bir kitlesi
Evet, evet,
Popüler değiller
oluyor.
evet.
ama alt dalgadan alıyorlar götürüyorlar. Onun ayrımını yapabilecek ekiplerle çalışacağım ve sen ekipten bir adım daha önde olacak ki ekip seni şeye çevirmesin.
Evet.
Kesinlikle.
Maymuna çevirmesin yani.
Evet.
Çünkü görüyoruz sen starsın, sen bilmem nesin falan, poh poh poh, ho ho ho, şak şak şak.
Poh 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 poh. E sonra ne oluyor?
Sonra
Sonra o sahne aldıkları, alacakları yerde deli gibi sosyal medyadan afiş paylaşımları yapılıyor. Ondan sonra e, konser günü gelip çattığında on kişi, yirmi kişi.
Tabii.
Orada arka planda ne oluyor?
hmm, yazın öyle geçti.
Maalesef.
Arka planda da mekan, Allah aşkına hiç hiç bana samimi gelmiyor. Arka planda mekan sahipleriyle şarkıcılar konuşuyorlar. Diyorlar ki işte senin için X nokta nokta rakamı verdik. Doldurmadım burayı. Yarısını vereceğim ben. Ya çıkarsın ya çıkmazsın. O da diyor ki tamam ama bunu yaymayalım. Yani bu rakamı söylemeyelim biz. Kendi aramızda halledelim. Çok var böyle.
Hı hı.
Yani çoğu insan da sevgili seyirciler aslında doldurmuyor. Doldurmuyor. Ama o algıyı yaratıyor. Müge'nin dediği gibi de ne isimler var.
Ah, onlar full çakıyorlar.
Deli gibi ses sesi var.
Aa, aa tabii.
Biliyoruz.
Gümbür gümbür kitlesi var.
Ba- Yani bu isimler tamam full çekiyor. Bak şu an Barko'da gördüğünüz bu isimler hiç söylenecek bir şey yok.
Evet.
Onların konserleri gerçekten e, dop dolu gidiyor ama e, bu yaz Bodrum Antik Tiyatro'nun ve bazı zamanlar Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nun dili olsa da konuşsalar.
Evet, full çekiyorlar. Tamam.
Kitaplar yazılır.
Hakikaten mi ya?
Yani o, di, o, di, o dile hakimiz biz de.
Ve evet.
O dil, orada neler olduğunu biliyoruz.
Evet.
Yani bir yaz boyunca bu konuyu Müge ile sürekli konuştuk. Ee, bir isim var ki o isme gidelim değil mi? Asıl o ismin Avrupa turnesinde bakın Tarkan ne kadara sahne alacak toplamında, turne toplamında izleyelim.
Şu sıralar yıldızların konserlerden aldıkları yüksek ücretler çok konuşuluyor. Megastar Nisan'da dokuz kentlik Avrupa turnesine başlayacak ve bu turneden rekor bir ücret kazanacak. Tarkan'ın Avrupa turnesinden kazanacağı ücretin beş milyon euro olduğu öğrenildi.
Evet.
beş milyon euro, euro alacak Tarkan, dilim dönmüyor. beş milyon euro. Ne kadar ediyor?
Söyleyemiyorsun bile.
yüz seksen milyon. dokuz kentlik Avrupa turnesine çıkıyor. Tarkan'ı Harbiye Açık Hava'da ve İstanbul konserlerinde pek gören yok. O tercihini Avrupa konserlerinden yana kullanıyor.
Evet.
Para da güzel, euro üzerinden geliyor.
Temiz, temiz.
Temiz, <laughs> tertemiz.
Tarkan duruyor, duruyor, duruyor. Böyle hani böyle bir, bir, bir nadasa çekiliyor, toparlıyor falan.
Turnayı gözünden vuruyor.
Bir turne yapıyor.
Tabii.
Ee, hem para kazanıyor hem de şarkılarını. Tarkan böyle e, güzel bir çizgiyle devam ediyor aslında.
Evet.
Ben ama sıkılırım böyle ya.
Ve
Ne? Ha.
Nasıl?
Yani senede beş tane konserle hayat mı geçer? Şarkı söylemeyi seven insan için, sahne insanı için çok sıkıcı bir şey değil mi?
Tabii ki. İşte yani o öyle düşünürsen, çünkü o onun mesleği.
Evet.
İnsan mesleğini yapmak istiyor.
Ya yaş, yaşlanırım ben yani öyle olsam. Yaşlanırım kendi kendime, küflenirim evde vallahi.
<laughs> Küflenirim evde diyor.
Evet.
Peki mesela böyle bir karar almasına sebep olan şey neydi acaba Tarkan'ın? Bu kadar daha e, az konser vermesinin sebebi ne? Bekleyip bir turneyle mevzuyu patlatmasının sebebi ne? Niye daha çok sahne almıyor? Onu sormak lazım aslında.
Çünkü, çünkü e, organizas-, organizasyonlarla ilgili sıkıntı yaşıyor. Harbiye açık havayla ilgili sıkıntı yaşıyor.
Ama istediği, istediği gibi olmuyor.
Evet.
Hem sahada istediği gibi olmuyor. Belki işin bilet kısmı, akışı, bütün hepsinde çünkü çok titiz çalışan bir isim olduğu için kendini korumaya alıyor, mevzuyu böyle yürütüyor. Bence çok akıllıca bir şey yapıyor Tarkan.
Evet ama hani Esra'nın da söylediği,
Sıkılmıyor mu kısmına? Evet. O da bir soru işareti.
çünkü
Yani para geliyor ama işini yapamıyorsun.
Doğru söylüyorsun.
hı, o da bence açık havada çıkmak istiyordur. Belki bir sıkıntılar yaşıyor olabilir.
Ha, olabilir.
Sıkıntıları var.
Evet, evet.
E, aşarsa peki.